Şimdi biliyorsunuz ki ben bu diziyi aslında Aslı Enver'den dolayı zaten +1 puanla başlatmıştım. Ama maalesef Aslı Enver ve Canım Kast bile bu diziyi kurtarmaya yetmemiş. Artık yani kızmıyorum bile çünkü demek ki bu diziler izleniyor ki hala yapılıyor yani. Ya da bilmiyorum, sadece yurt dışına satılmak için yapılıyor. Bu arada zaten dizinin İngilizce ismi de Old Money. Tam da oradan geliyor aslında olay. Hikayemiz eski parayla yeni paranın savaşı. Bir yanda yedi cetli zenginler, öbür tarafta tırnaklarıyla kazıyarak, çok çalışarak zengin olanlar. Ama keşke Old Money olayı biraz araştırılsaymış çünkü epey bir yüzeyde kalmış. Dizide Old Money'i temsil eden Engin karakteri. Sürekli suratsız, çalışanlarına ters, sürekli aşağılayıcı, sinir bozucu bir tip ve Osman'ı, yani sonradan zengin olmuş karakteri sürekli küçümsüyor. Sizler ve bizler muhabbetine takılıp kalmış. Ama yani bu kavga gerçekten biraz sıkıyor yani çok aşırı cringe olmuş. Yani old money insanları böyle ağız dalaşına girmiyordur herhalde, değil mi yani? Herhalde girmiyordur. İnşallah girmiyordur. Osman Bulut is the real man, yani ana karakterimiz. <laughs> Grinin 50 tonu vibe'ında yani adeta. Kasıntı bir karaktersin demişler. Yani ama gerçekten çok özür diliyorum ama biraz boku çıkmış. Nihal karakteriyle ilişkilerini bir tekne üzerinden izliyoruz. Sürekli kıza bir tripler, sürekli bir kıskançlık, duygusal manipülasyon. Hayır, biz neden olduğunu da anlamıyoruz. Arkadaşlar 40 yaşındaki insanlarla ergen dizisi çekmek nedir yani?
Parçalıyor.
Ne seni parçalıyor?
Sen galiba.
Bu arada Bulut ailesinin hikayesi 99 depremine dayanıyor. Bağları inanılmaz güçlü. Peaky Blinders'ın Türk versiyonu gibi bir aile olmuşlar. Osman çok çalışmış ve aileyi zenginliğin nirvanasına taşımış. Ama yani nasıl zengin olmuşlar biz bunu da hiç görmüyoruz mesela. Keşke en azından bunu biraz görseydik. Cast genel olarak iyi ama Berna karakteri diğerlerine göre çok genç kalıyor. Yani sözde hepsi kolej arkadaşı ama sanki Berna staja yeni başlamış gibi. Kadın şirketin CFO'su yahu. Yani bu kadar genç görünür mü bir CFO arkadaşlar? Selin Şekerci'nin karakteri bence aşırı tatlı olmuş. Sanırım Kalbinin şarkısına entegre etmişler, o bir sahne var. Gerçekten güzel bir fikir olmuş. Yalnız Osman'la Nihal'in bir bar sahnesi var. İşte o kalbimden vuran sahne. Osman'ın Nihal'in sırtına dokunduğu bir an var. O an karakterin böyle ne hissettiğini aynen birebir sen de hissediyorsun. O kadar gerçek ki o sahneyi gerçekten çok sevdim. Peki Nihal'in babasının umursamazlığı neydi öyle yahu? Adam neyin kafasını yaşıyor anlamadım. Her şeyi batırmış, kızı toparlamak